Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PlayStation dört vardı. PlayStation oynuyoruz yine. Kameraman olmayacak. Biraz yaparken e, zorlanacağım. Aha. Zorlanmıyorum. Zorlanmam ki zaten. Kolaymış. Kırmızı bir yer bulacağım. Bugün işimiz zor. Bu benim için bildiğin challenge oldu ya. Basa basa elim kanıyor. Beni çok iyi salladı lan. Bana mas- masaj yapıyor. Bakın. Evet arkadaşlar. Bu video çok olmayacak. Neden diyeceksiniz? Bu video az süreli olacak. Biraz uçalım. Uçak. Biraz uçalım. Çok zor oynamak. Oynamak zor. Benim az videolarım var. Benim az videolarım var çok. Onlar, onlar gibi az yapmayacağım. Biraz çok yapacağım. Bu video bir dört dakika beş dakika falan olacak. Sizi kırmayayım diye, yoksa üç dakika yapardım da beş dakika yapayım. Neredeler bunlar? Ama şu an Amerika'ya gitmek. Amerika'da şey var. Evet arkadaşlar, bu videoya da bu kadar olmayacak. Bir dört dakika olsun. Bir dakikamız var arkadaşlar, çünkü yoruldum. Elim de kanamaya başlıyor artık.
Çekil. İki tane şey de taşıyorum. Mehmet olsa şu an çok iyi olurdu da bir yere gittiler. Mehmet olsa kameraman o olurdu. Savaş var. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Savaş olduğu için görüşürüz, bay bay. Bay bay. Bay bay.